Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yeni bir video çekeceğim. Bana birçok soru geldi arkadaşlar. İrlanda'da yaşamak nasıl? İrlanda'da yaşam nasıl? Türkiye'den İrlanda'ya gelmeyi düşünen arkadaşlar var. Özellikle İrlanda'ya taşınmayı düşünen arkadaşlar var. Onlar bana bayağı bir soru sordu. Ben de onlar için böyle bir video çekmek istedim. İrlanda'da vakalar azalmaya devam ediyor. Vakaların azalmasıyla her yer açılmaya başladı. Kafeler, barlar şu anda açık. Yani İrlanda'da gidip kahvenizi alıp ya da bir bardak bira içebilirsiniz. Devlet 5 seviye olarak bir düzenleme yaptı. Seviye seviye değişebiliyor kısıtlamalar. Biz en son 5. seviyedeydik arkadaşlar. 2. seviyeye düştü. Yani şu anda biraz daha iyi diyebilirim. En azından Christmas dönemi için böyle. Christmas sonrası ne olacak? Bu belirsiz. Ama şöyle bir baktığım zaman, yani insanlar dışarılarda rahat rahat eğlendiği zaman yani bu vakalara bir artış olarak yansıyabilir Christmas sonrasında, yani yılbaşı sonrasında tekrardan bir kapanma söz konusu olabilir. Neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Yine ben bilgilendirme yapacağım. Kendi bakış açımla size farkları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu söyleyeyim. Bunlar tamamen benim kendi düşüncelerim. Katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Başlamadan önce bunu da belirtmek istedim. Şimdi ilk olarak İrlanda'da yaşamla Türkiye'de yaşam arasındaki en büyük fark arkadaşlar, birçoğunuz da biliyordur zaten, alım gücü. Evet, İrlanda'da alım gücü Türkiye'ye göre daha yüksek. Şöyle örnek vereyim. Yani bir markete gittiğinizde, yani Türkiye ile kıyasladığımız zaman Türkiye'de asgari ücret 2300 lira. Yani asgari ücrete zam yapılacak. Zam yapılmadan önceki hali 2300 lira. Yakında zam yapılacak arkadaşlar Türkiye'deki asgari ücrete. İrlanda'da da asgari ücret ortalama 1600-1700 euro civarında değişiyor aylık olarak düşündüğümüzde. Şimdi bu ikisini karşılaştırdığım zaman İrlanda'daki ortalama yaptığınız 50 euroluk bir alışveriş Türkiye'deki 300 lira, belki 400 liralık bir alışverişe denk gelebiliyor. Hani gerçekten karşılaştırdığımız zaman İrlanda'daki alım gücü market alışverişi açısından Türkiye'ye göre kat kat daha fazla. Bu sadece market alışverişi olarak değil arkadaşlar. Telefon olsun, bilgisayar olsun ya da ne bileyim daha farklı elektronik cihazlar kullanan insanlar açısından düşündüğümüzde yine İrlanda'daki alım gücü daha fazla. Çünkü bu elektronik cihazlar oldukça uygun olabiliyor. Örnek vermek gerekirse ben yaklaşık 900 euro arkadaşlar iPhone 11 Pro aldım burada. Asgari ücretle çalışan bir insan 900 euroyu ortalama 2 haftada kazanıyor. Türkiye'de bu telefonun fiyatı ortalama işte 12 bin 13 bin lira civarındaydı. Yani asgari ücretli bırakın 2 hafta çalışmayı, en az 4-5 ay çalışması gerekiyor ki bu telefonu alabilsin. Yani baktığımız zaman ciddi oranda arkadaşlar alım gücü farkı var. Bu sadece telefon açısından değil, AirPods aldım arkadaşlar geçenlerde. Görebiliyorsunuz şu anda AirPods kullanıyorum. Bunu yaklaşık 180-190 euroya almıştım.
Yine bu Türkiye'de de baktığımız zaman 1000 lira civarında. Elektronik fiyatları da böyle. Araba fiyatlarından bahsedeyim. Araba fiyatları Türkiye'ye göre oldukça ucuz arkadaşlar. 300 euroya da araba bulabilirsiniz. 1000 euroya da araba bulabilirsiniz. Yani burada araba bir lüks değil arkadaşlar. Ama Türkiye'de ne yazık ki araba bir lüks olmaya başladı. Son zamanlarda özellikle ikinci el fiyatlarının da artmasıyla gerçekten araba fiyatları Türkiye'de çok pahalı. Yani bu konuda da arkadaşlar İrlanda avantajlı. İrlanda'da gerçekten uygun fiyata araba bulabilirsiniz. Şunu da belirteyim. İrlanda'da araba sigortaları biraz pahalı. Hani bu biraz negatif olarak etkileyebilir insanları. Onun dışında araba fiyatları oldukça uygun. Alacağınız sıfır arabada, alacağınız ikinci el arabada Türkiye'deki alım gücüyle karşılaştırdığımız zaman burada oldukça uygun. İrlanda'da sıkıntılı olan ev kiraları arkadaşlar. Bu da yeterince ev olmamasından dolayı ev kiraları Türkiye ile kıyasladığımız zaman hemen hemen aynı. Yani Türkiye'de ne kadar kiralar pahalıysa İrlanda'da da kiralar o kadar pahalı. Yani alım gücü olarak ev kiralarını düşündüğümüz zaman hemen hemen denk diyebiliriz Türkiye ile İrlanda'ya. Genel olarak arkadaşlar İrlanda alım gücünde Türkiye'nin önünde. Yani ben bunu hissettim. Buradaki birçok insan da bunu yaşamıştır. Bir diğer konu ise arkadaşlar sosyal devlet anlayışı ve özgürlükler. Ben İrlanda'da kendimi daha özgür, daha rahat hissediyorum. Bunun birçok sebebi var. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar ben buraya pandemi öncesinde geldim. Geldikten sonra bir iş buldum. Benim geldiğim dönem arkadaşlar birçok iş vardı. Christmas öncesiydi ve pandemi öncesiydi. İş ilanları oldukça fazlaydı. İnsanlar rahat rahat iş bulabiliyordu. Ben kolaylıkla bir iş buldum. İşe girdim, çalışmaya başladım. Hani bir sorun yaşamadım. Yine burada birçok Türk arkadaş var. Onlar da çalışıyordu. Dil okuluyla gelenler var. Yüksek lisansla gelenler var arkadaşlar buraya. Onlar da çalışıyordu. Pandemi olaylarından sonra İrlanda kapanmaya gitti ve birçok iş yeri kapandı. Birçok iş yeri kapandıktan sonra işini kaybeden herkese haftalık 350 euro yardım yapıyor. Bu yardım yaparken de sizin Avrupa vatandaşı ya da İrlanda vatandaşı olup olmadığınıza bakmıyor. Tamamen burada yaşayan, çalışan ve pandemi yüzünden işinden olan herkese haftalık 350 euroluk bir yardım yapıyor arkadaşlar. Hala da bu yardım yapılmaya devam ediyor. Nisan'a kadar sürecek sanırım ve belki yine uzatırlar. Yani bu gerçekten iyi bir şey. Yani burada vatandaş değilsiniz. Buraya geliyorsunuz çalışmaya, böyle bir olay oluyor ve devlet size yardım yapıyor. En azından kendinizi güvende, kendinizi rahat hissediyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar Türkiye'deki gibi toplum baskısı yok İrlanda'da. Kimse sizinle ilgilenmiyor. Hani yolda yürürken kimse size böyle bakmıyor. Türkiye'de bu çok oluyor. Yani farklı giyinen bir insan olsun mesela. Yolda yürürken yani etrafınızda birçok insan size bakacaktır. İrlanda'da bu Türkiye'ye göre oldukça az arkadaşlar. En azından kendinizi daha rahat, kendinizi daha güvende hissedebiliyorsunuz.
Bir diğer konu ise arkadaşlar, burası Türkiye ile kıyasladığımız zaman oldukça küçük bir ülke. Biliyorsunuz İrlanda'nın nüfusu ortalama 4-5 milyon civarında. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. İstanbul'la İrlanda'nın başkenti Dublin'i kıyaslıyorum. Dublin daha küçük, klasik bir Avrupa şehri. İrlanda'da mesela metro yok arkadaşlar. İrlanda'da tramvay var, tren var, otobüs var. Hani şehir içerisinde ulaşımı bunlarla sağlıyorsun. Otobüs sistemi oldukça oturmuş İrlanda'da. Yani kolaylıkla bir yerden bir otobüse gidebiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Tramvay var. Yine şehir merkezinde birçok yere tramvayla gidebiliyorsunuz. Bunun haricinde tren var arkadaşlar. Trenle de yolculuk yapabiliyorsunuz. Ama İstanbul'a baktığımız zaman İstanbul'da metro var, tramvay var. Yani birçok şey var İstanbul'da. İstanbul'un işte nüfusuyla da alakalı olabilir. Nüfusu büyük ve gelişmiş bir şehir İstanbul. Bu bakımdan yani İstanbul'dan Dublin'e gelecek olanlar için bu konuda bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bir diğer şey ise arkadaşlar sağlık sistemi. Sağlık sistemini karşılaştırdığımız zaman Türkiye'deki sağlık sistemi İrlanda'ya göre oldukça iyi. Mesela örnek vermek gerekirse bir kan testi yapacaksınız. Türkiye'de bir randevu alıp gidip sağlık ocağında kan testini kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ama İrlanda'da bunu yapabilmek için aylar öncesinden randevu almanız gerekiyor arkadaşlar. Gidip kan verip kan testi yapabilmek için. İrlanda'da yaşayan birçok insan da İrlanda'daki sağlık sisteminden, hastane sisteminden rahatsız. Yani ben Türkiye ile İrlanda'daki sağlık sistemini karşılaştırdığım zaman Türkiye İrlanda'ya göre önde diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim bir diğer konuya. Bir diğer konu İrlanda'da homeless'ların çok olması. Ben İrlanda'ya geldiğimde, ben Dublin merkezde yaşıyorum. Sokaklarda gördüğüm homeless'lar oldukça dikkatimi çekti. Aslında isteseler devlet desteği alabilirler arkadaşlar ama sokakta yaşamayı tercih ediyorlar. Bu insanların kimseye zararı yok. Bir tane işte bardak koyuyorlar önlerine. Geçen para atmak isteyen varsa para atıyor. Ya olay bu kadar. Ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım ama daha sonrasında alıştım. Dediğim gibi bu benim dikkatimi çekti buraya geldikten sonra. Evet, son olarak şunlardan da bahsedeyim. İrlanda'nın havası, iklimi Türkiye ile kıyaslanamaz bile. Türkiye'deki iklim, Türkiye'deki hava hiçbir yerde yok. En azından Türkiye'de 4 mevsim yaşıyorsunuz ama İrlanda'da öyle değil. Genellikle hava soğuk oluyor ve yağışlı oluyor. Yaz aylarında yazı yaşayamıyorsunuz arkadaşlar. Kış aylarında da kışı yaşayamıyorsunuz. Burada yazları genellikle 20-25 derece arasında değişiyor hava durumu. Yani burada denize girme olayı da yok mesela. İnsanlar hani yazın burada denize girmiyor. Giren bazı insanlar var tabii ki ama genel olarak baktığımızda tatile Türkiye'ye, İspanya'ya, İtalya'ya falan gidiyorlar bile. Tabii ki de Türkiye hava bakımından, iklim bakımından İrlanda'dan kat kat önde. Bu saydıklarımın dışında tabii ki de aile ve arkadaş özlemi var. Bu homesick denen şey herkeste olacaktır. Buraya geldikten sonra ailenizi özleyeceksiniz, arkadaşlarınızı özleyeceksiniz, yaşadığınız yeri özleyeceksiniz. Bu da yurt dışında yaşamanın bir dezavantajı arkadaşlar. Sadece aile ve arkadaş özlemi değil, buraya geldikten sonra Türkiye'deki yemekleri de özleyeceksiniz. Yani Türkiye'deki gibi zengin bir yemek kültürü yok İrlanda'da. Dışarı çıktığınız zaman yiyeceğiniz bir hamburger olur arkadaşlar, bir pizza olur. Yani kendiniz bir şeyler yapabilirsiniz. Burada Türk marketleri falan var. Gidip oradan bir şeyler alıp yapabilirsiniz.
Ama dediğim gibi sürekli kendiniz yapamıyorsunuz ve Türkiye'deki yemek kültürünü yani burada ister istemez özleyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Diğer şey ise yani ben bunu fark ettim. İrlanda'ya geldikten sonra Türkiye'deki insanlarda genel olarak bir mutsuzluk var. İrlanda'daki insanlar eğlenmesini biliyorlar, mutlular, daha huzurlular arkadaşlar. Burada yürürken size gülümseyen insanları görebilirsiniz. Yani sizle konuşan insanları görebilirsiniz. İnsanlar oldukça kibar. Türkiye'deki misafirperverlik gibi şeylerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Tabii ki bu konuda kimse bizimle yarışamaz. Türkiye bu konuda çok iyi. Ama genel olarak baktığımda hani bir huzursuzluk, bir gerginlik var Türkiye'deki insanlarda. İrlanda'da bu yok. Birçok sebebi var arkadaşlar. Ekonomik sebepleri olabilir ya da yaşam kalitesi olabilir. Dediğim gibi bunlar tamamen benim kendi görüşüm, kendi düşüncelerim. Yani tabii benim buraya gelmemin birçok sebebi vardı arkadaşlar. Sosyo-kültürel sebepleri vardı, ekonomik sebepleri vardı. Her gün kötü bir haberle uyanmanın verdiği bir bıkkınlık vardı. Ben böyle bir karar aldım. İrlanda'ya geldim. Dublin'de yaşıyorum, mutluyum, her şey yolunda. Burada eğitimime devam ediyorum. Sonrasında kendi alanımla ilgili bir iş bulup çalışıp burada yaşamayı düşünüyorum. Benim hedeflerim bunlar. Tabii gelecek ne olur hiç belli olmaz. Farklı bir ülkeye de gidebilirim. Orada da yaşayabilirim. Türkiye'ye de dönebilirim. Türkiye'de de yaşama devam edebilirim. Yani bana gelen sorular üzerine böyle bir video çekmek istedim. Genel olarak bir karşılaştırma yaptım. Bunlar benim düşüncelerimde. Katılırsınız, katılmazsınız. Saygı duyarım. Yine sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca bana Instagram adresim üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.